yüz yetmiş ile iki yüz yıllık olduğunu söyledi bunu bana veren abi amcamız. Bu Yuvalı köyünden İnce Mehmet'in oğlu İrfan amcam bunu bize müzemize hediye etti. Bunu ölünceye kadar müzemizde saklayacağız arkadaşlar. Bu ne biliyor musunuz bu? Bu arkadaşlar tuz torbası. Bu yüz elli yıl nasıl yaşamış derseniz bu adam ömrü billah hiç bu kara çadırda yaşamış. E, kara çadırın ateşin yanıp da isinden dolayı anlattığına göre is bu şey vernik gibi sıvama yapmış is. Çadırın isi arkadaşlar. Yakmış olduğumuz ateşin isi. Ondan dolayı arkadaşlar bugünümüze kadar bu yaşamış. Bugünümüzde de Allah'ın izniyle biz bunu ölünceye kadar yaşatacağız. Bu bir hediyedir. Bu hediyeye değer biçilmez. Bak şöyle gösteriyorum. Bak ne kadar ince dokuma bak. Ne kadar şey. Bak şuna bak arkadaşlar. Yani öyle bir emek verilmiş ki bunun içine tuzu katarlarmış. Davarlara tuz ekerlermiş böyle. Tuz torbası bugünümüze kadar İrfan amcam zapt etmiş. Ebesinden anlattığına göre yüz yetmiş lira, yüz elli, yüz yetmiş, iki yüz lira dayanıyor. Biz de bunu ebedi billah müzemizde saklayacağız arkadaşlar.